Merhaba, ben Halil Ferah. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bundan böyle periyodik aralıklarla olmasa da elimizden geldiğince sizlere böyle videolarda yayınlamaya başlayacağız. Çünkü bugüne kadar okuduk, bundan sonra da biraz aynı zamanda okumanın yanında soralım da diyoruz. Okuyorum, soruyorum köşesini de başlatıyoruz. Evet, sizlerle birlikte olmaya başladığımız günden bu yana hep köşe yazarlarını sizlere aktarmaya çalıştık günü ve gündemi takip edebilmeniz açısından. Bundan sonra da yine aynı işlemi devam ederken yine ara ara bu videolarla da birlikte olacağız ve gündemi değerlendireceğiz. Evet, özellikle Timur Soykan'ın geçtiğimiz hafta içinde yayınladığı bir köşe yazısıyla gündem bir anda taciz ve tarikatlara çevrildi. Bugün Mehmet Yılmaz'ın köşe yazısında da belirttiği gibi taciz kelimesi bu yapılan şeyi karşılıyor mu? Elle taciz olur, sözle taciz olur, gözle taciz olur ama bu tacizin ötesinde evet tecavüz dememiz gerekiyor diyor ve bunu da köşesinde belirtiyordu Mehmet Yılmaz. Günlerden beri konuşuluyor. Timur Soykan bunu ortaya attı. Diğer gazeteci arkadaşları da bu işin üzerine gidince biraz yardımlaşarak da olsa oldukça iyi bir habercilik anlayışı yarattılar ortalığa. Aslına bakarsanız benim televizyonculuğa ilk başladığım dönemlerde, haber spikerliğine başladığım dönemlerde muhabir kadroları oldukça genişti. Bugün bir de yine köşe yazarlarımızdan Arslan Bulut da bu konuya parmak basmıştı. O zaman bizim çalıştığımız medya kuruluşlarında hemen hemen en önemli kişilerden biri de şöyle diyebiliriz, önde gelenlerden birisi diyebiliriz onlara. Aslında görevleri küçük gibi gözüküyordu ama bu haberleri hep onlar çıkartıyordu. Onlar da polis adliye muhabirleriydi. Polis adliye muhabiri olmayan bir televizyon, gazete, medya kuruluşu yoktu. Bunlar da adliyenin ve polisin olduğu mekanlarda oldukça sık gezerler. Bazen ikili ilişkilerle, bazen de fikri takiple bu olayları onlar çıkartırdı gündeme ve biz de haberdar olurduk ama Timur Soykan artık bu polis adliye muhabirliği kavramının kalmaması neticesinde bu haberleri de ortaya çıkarmış oldu. Peki bu gündem daha ne kadar sürecek diye soracak olursanız Türk toplumu bugün Fatih Altaylı'nın dediği gibi mahkeme 5 ay sonra, 5 ay sonra unutursunuz diyor ama bunun unutmamamız gerekiyor. Özellikle geçtiğimiz zamanlardaki unuttuk da ne oldu? Bakanın biri çıktı, bir kereden bir şey olmaz dedi. Bir başka bakan çıktı, o ne dedi? Küçüğün rızası var dedi. Ya Allah aşkına küçüğün rızası diye bir şey mi var? 18 yaşından küçük bir kişi suç işlemiş olsa bile bunun suç ehliyeti yok diyorsunuz. Kendi kararlarını kendi veremiyor diyorsunuz. Ama 18 yaşından küçük birisi evlenebiliyor. Bunun kararını da verebiliyor. Onun da rızası var diyorsunuz. Hadi evlenmeyi geçtim. Taciz ve tecavüz var bu işlerin içinde. Tarikatlar, cemaatler. Bir kereden bir şey olmaz. Geçmişte de bir kereden bir şey olmamıştı ama başımıza FETÖ belası gelmişti. Bunu da hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor.
Evet, köşeler oldukça bunları yazmaya çalışıyorlar. Bugün Timur Soykan bu ifadeleri de açıklamaya başladı ve bu ifadelerin yanında da sorular sormaya da başladı. Yıllardan beri bu konu hakkında bir türlü iddianame hazırlamayan hakimler, savcılar ne oldu? Peki bu 21 yaşındaki kişinin film çekilmesine girmesine izin veren doktor ya da sağlık görevlisi kimdi? Bunu kimler örtbas etmeye çalıştı? Bu soruların hepsini tek tek sormaya başladılar. Gündem sadece bu mu? Tabii ki gündem sadece bu değil ama bu gündemi unutmamamız gerektiği için ara sıra sizlere hatırlatacağız. Peki gündemde başka ne var? Asgari ücret var, ekonomi var ve bugün de özellikle de İbrahim Kahveci'nin başlığı çok ilginçti. Hemen şöyle bir göz attığımda İbrahim Kahveci büyük batış ne zaman diye soruyor. Yani İbrahim Kahveci artık battığımızı fakat büyük batışın ne zaman olacağını soruyor. Bununla ilgili de detayları yine köşesinde veriyor. Peki sadece asgari ücret açıklanmasıyla her şey güllük gülistanlık olacak mı? Tabii ki olmayacak ama seçimlere kadar belki idare edeceğiz. Seçimlerden sonra bizi büyük bir tufanın ve İbrahim Kahveci'nin yazısından anladığımız kadarıyla büyük bir batışın olduğu bekleniyor. Evet, bugünlerde peynir eti geçti diyor Fatih Altaylı da bugün köşe yazısında ona parmak basmış. Evet, peynir fiyatları eti şimdilik geçti ama et fiyatları da çok yakında daha da fırlayacak diyor Fatih Altaylı. Bunu yurt dışından getirmeye kalksanız da yılbaşından sonra dövizin de yukarıya fırlamasıyla beraber işte o zaman etin fiyatını da ucuzlatamayacaksınız diyor. Tarım politikasının olmadığından dem vuruyor. Taciz olayına döndüğümüzde ise bugün köşelerde yer almadı. Zira sabah gelişen bir olay vardı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bütün milletvekilleriyle birlikte bugün Adalet Bakanlığı'na yürüdü ve Adalet Bakanlığı'nın önünde bu tarikat ve taciz olayı diyelim, yine biraz yumuşatalım. Onunla ilgili açıklamalar yaptı. Verin artık talimatı, polisler bekliyor, hazırlar dedi. Onunla ilgili de hemen Adalet Bakanı'ndan bir açıklama geldi. Adalet Bakanı da yine klasik açıklamalar yapıldı. Efendim randevu istememiş. Randevu istemediği halde görüşmek isteseymiş görüşürmüş. Ama mahkemede süreç devam ediyormuş ve bu süreci de takip etmemiz gerekiyormuş. Adalet yerini bulacakmış. Evet, adalet yerini buluyor ama bir daha söz var. Geç gelen adalet adalet midir diyoruz. Özellikle de bugünlerde üstünde durulması gereken konuya baktığımızda, Fırıncılar Odası Başkanı'na baktığımızda hemen bir açıklama yaptığının ardından Gözaltına alındı, hemen mahkemeye çıkarıldı, tutuklandı, içeride kaldı. Peki Gülşen'e ne demeli? Gülşen konusu da hemen medyada pişirildi, ısıtıldı, sosyal medyada bu biraz abartıldı. Ondan sonra bir baktınız hemen bir gece baskını, gece baskınından sonra soruşturma açıldı, hemen ifade alındı, tutuklandı, mahkemesi görüldü, dışarı salındı ama bu süre zarfında hep içerideydi. Peki bu tacizci ilk etapta 3 kişiden bahsediyoruz. Bunu evlendiren baba ve anne. Hemen arkasından da bununla evlenen 29 yaşındaki bu zat. Zat diyeceğim kendisine. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum ama bu kişi neden hala dışarıda? Bunun sorusunu sormamız gerekiyor. Bir de mahkeme 5 ay sonra. Bugüne kadar yapılanlar da göz önüne alındığında delillerin karartma şüphesi yok mu? İsnat edilen suçun cezası çok ağır. Bunun tamam, herkes suçsuzdur suçu ispatlanana kadar ama biz bunları bugüne kadar çok gördük. O yüzden de bugün Mehmet Yılmaz'ın başlığını size hemen hatırlatmak istiyorum. Adil yargılama yapabileceğine inanıyor muyuz diye sormuş. Siz inanıyor musunuz bilmiyorum. Ben fikrimi burada beyan etmeyeyim. Evet, dediğimiz gibi bundan sonra böyle ufak tefek videolar çekmeye başlayacağız ve bunu da bir ilk deneme olarak kabul edin. Beğenilerinizi, yorumlarınızı aşağı yapabilirsiniz. İsteklerinizi, dileklerinizi de belirtirseniz biz de kanalımıza bu şekilde yön veririz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.